Hoca resmen istifa etme kararı alıyor ve bunu da yönetime söylüyor. İşte ondan sonra Şenol Güneş istifa kararı alınca yönetim başta başkan olmak üzere Hüseyin Yücel'in düşüncelerinin kendileriyle uzaktan yakından ilgisi olmadığını, ben dahi haberlerinin olmadığını, Hüseyin Yücel'in bu düşüncelerinin kendisini bağladığını söyleyerek Şenol Hoca'yı ikna ediyorlar. Şimdilik ikna ediyorlar diyelim. Çünkü Şenol Hoca ilginç bir şekilde, ki bazen benim sözlerimi dahi bu şekilde yorumluyor. Ee, bir olumsuz bir şey duyunca bunu yöneticiler söyletiyor şeklinde bir ön yargıyla hareket ediyor. Hüseyin Yücel'in sözlerini de bu şekilde kabul ediyor ve diyor ki bunu başkan söyletiyor. O zaman ben istifa ediyorum. Sonrasında başkan devreye giriyor ve hoca istifadan vazgeçiyor. Ben kendi bilgilerimi sizinle paylaşayım. Benim bildiğim Hüseyin Yücel'in hocaya söyledikleriyle yönetimin bilgisi yok. Yani kimse hocanın istifa etmesini istemiyor. Hocanın sezon sonuna kadar kalması konusunda Beşiktaş yönetiminde fikir birliği var. Şenol Hoca'nın da artık bunu kabul edip işine bakması lazım. Yani her duyduğu sözde bu, bunu yöneticiler söyletiyor diyerek istifa noktasına gelmesi bana göre hocanın tecrübesine yakışan bir şey değil. Artık bu alınganlığa bir son vermesi lazım. Öbür taraftan yönetime yakın olan yönetici ya da yönetici konumundaki insanların da Şenol Hoca ile yaptıkları konuşmalara dikkat etmeleri lazım. Beşiktaş ne zaman iyi bir transfer yapsa, ki Kagawa transferi muhteşem bir transfer. Burada yönetimi başta Umut Güner olmak üzere transfer komitesinden hepsini kutluyorum. Ama ne zaman Beşiktaş'ta işler biraz düzelse ya içeriden ya dışarıdan biri çomak sokuyor. Hocam da kusura bakmasın, hocamın yapısı da bu tür çomak sokma hikayelerine son derece müsait. Yani nereden bir olumsuzluk duysa vay yöneticiler söyleterek, söyletiyor diyerek istifa noktasına geliyor. Bu doğru bir şey değil. Tekrar söylüyorum. Yönetim kurulunda, Beşiktaş Yönetim Kurulu'nda Fikret Orman, Serdal Adalı, Umut Güner başta olmak üzere, Ahmet Ürkmezgil başta olmak üzere, bunun içine Şafak Mahmut Yazıcıoğlu'nu da katabiliriz. Diğerleri de şimdi aklıma gelmeyen yöneticileri de katabiliriz. Herkes hocanın bir defa sezon sonuna kadar kalmasına hemfikir. Sezon sonu takımın durumuna göre genel kurulda yeni gelecek yönetimin karar vermesinden yana. Ki doğrusu da budur.
Dolayısıyla Şenol Hoca'nın artık bu tartışmalara bir nokta koyması kendisi için de Beşiktaş için de yeniden yeşeren şampiyonluk filizleri için de en doğrusudur diyorum. Size hepiniz sağda solda duydunuz Şenol Hoca istifa noktasına geldi, ediyor edecek diye. Ben gerçekleri araştırdım, anlattım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Gerçekler her zaman burada olacak. Dayınızın video kanalını takip etmeyi unutmayın. Şenol Hoca bu takımı şampiyon yapar. Takımın da başına kalır bana göre. O nedenle herkes işine baksın. Şenol Hocam da işine motive olsun. Artık iyi bir takımı var. Quaresma'yı da bu takımın içine katıp kimsenin enerjisini bozmamak gerek. Artık Quaresma'lı değil, Kagawalı Beşiktaş var. Kıymetini bilelim. Bu takım her hafta bol gollü galibiyet taraftar da arkasında dursun. Boş muhabbetlere de kulak asmayın diyorum. Hep